Sayın vekillerim, belediye başkanlarım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve müsait dernek temsilcileri, çok değerli Gürfet ailesi, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Gürlevik Dernekler Federasyonumuzun İstanbul Şubesi açılış törenimizde yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Gürlevik Dernekler Federasyonu Kadın Kolları Başkanı olarak saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı için davet ediyorum. Gürlevik Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Metin Yarım'ı açılışımıza özel konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın vekillerim, sayın belediye başkanlarım, sayın siyasi parti temsilcileri, sayın il başkanlarım, ilçe başkanlarım, sayın muhtarlarım, sayın federasyon başkanlarım, sayın köy dernek başkanlarım, daha ismini sayamadım, gönlü bizle birlikte olan hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Hepinizi Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu Merkez Şubesi'nin açılışına hoş geldiniz. Bizler Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu olarak kurulduğumuz ilk günden bugüne kendimize bir hedef, bir de vizyon koymuştuk. Vizyonumuz Atatürk ülke ve aydınlanma devrimlerine bağlı renk, dil, dil ve ırk ayrımı gözetmeksizin 72 millete bir nazarda bakan ve ne olursan ol gel diyen, dünyanın hiçbir coğrafyasında bulunmayan derin, eşitlikçi Kucaklayıcı, sevgi ve barış dolu felsefesini yaşatmak ve en önemlisi de insandan yana olabilmekti. Bunu köy dernek başkanlarımla birlikte başardık. Bunun örneğini de hedeflerimizin içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsandan yana olabilmemiz için bizler Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu kurulduğumuz 5 yıl önce ilk yaptığımız toplantıda ve gecede elde ettiğimiz gelirlerle Sivas'ın coğrafi koşullarını hepimiz biliyorsunuz. Havası sert, yiğidi de mert derler bizim Sivaslar için. Havası sert olduğundan dolayı bize bağlı üye köy dernek köylerimizin yaş ortalaması Sivas'ta yaşayanların 55 ile 85 yaş arasında olduğunu gördük ve o köy dernek başkanlarımla birlikte ortak bir kararla Sivas'ta Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu'nun bir şubesini açtık arkadaşlar. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte var olduk, birlikte de var olmaya başlayacağız. Tabii ki de Sivas 4 Eylül ruhudur. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü, mandanın reddedilerek ya istiklal ya ölüm diye haykırılan emperyalizmin kulaklarını yırtan bağımsızlık çığlığıdır Sivas. Sivas sazdır, Sivas sözdür, Sivas Aşık Veysel'dir, Sivas Aşık Ruhsati'dir diyor. Hepinizi Pir Sultan'ın devrimci direnişiyle selamlıyor. Bugün buraya katılan bütün dostlarımıza saygı, sevgi ve hürmetler sunuyorum.
Ben önce Konfederasyon Başkanımız Sayın Kemal Kılıç Bey'i böyle almak istiyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanımız. Bunu bugün Gürlevik Dernekler Federasyonu burada ispatlamıştır. Sayın Metin Başkan'ın yanında bulunan dernek başkanlarımızın enerjisinin Gürlevik Dernekler Federasyonu'na ne kadar yansıdığını görüyoruz işte. Yani netice itibariyle Sivas'ta yapılan çalışmalar, burada yapılan çalışmalar bizlere gerçekten gurur veriyor. Başkanıma ve ekibine başarılar diliyorum. Sayın vekillerime zaman ayırdıkları için sevgili başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarla selamlıyorum.
Federasyonumuzun çalışmalarında bizlere her zaman destek olan, kapısını hiçbir zaman bize kapatmayan Şişli Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin Bey aramızda. Hoş geldiniz başkanım.
Sevgili dostlarım, sevgili şu anda aramızda bulunan üç tane yakın dostum olan sevgili Ali, sevgili Yunus ve hepsine baş harfleriyle hitap ediyorum. Sevgili Yüksel, uzun zamandır beraber birlikte siyaset yaptığım dostlarım, arkadaşlarım. Onlara da ve tabii il başkan yardımcımız aramızda Canan Kaftancıoğlu'nu temsilen ona da çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı burada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahalle temsilcisi, yöneticileri burada. Aslında hepimiz meclis üyelerim burada. Mahallenin kanaat önderleri burada. Hepinizi en içten dileklerimle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. O yüzden sevgili Metin'le ilgili söylediğim bir söz var. Tekrar ederek sözlerimi bitirmek istiyorum.
Keşke bütün dernek başkanlarımız Metin kardeşim gibi koltuğundan güç almasın, koltuğa güç versin. Koltuğa güç veren dernek başkanlarına, vakıf başkanlarına, siyasi liderlere hepsine en içten dileklerimle saygılarımı sunarak burada noktalıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Sağ olun, var olun.
Sayın Şemside Yener Hanımefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Aranızda olmaktan gerçekten çok mutluyum. Ben de İl Başkan Yardımcısı 2. Bölge Derneklerden sorumluyum. Burada olduğum için tekrardan mutlu olduğumu söylemek istiyorum ki Metin Başkan'la birlikte güzel çalışmalar yapacağımıza inanıyorum. Güzel projelerle Sivas halkına ve değerli üyelerine geri dönüşümü çok güzel olacak projeleri hayata geçireceğimize inanıyorum.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Yunus Emre aramızdan. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Ben de sözü fazla uzatmayacağım ama şunu söylemek istiyorum. Bakın biz bugün milletvekili olarak, 3 milletvekili olarak buradayız. Belediye başkanımız burada. Parti örgütümüzün yöneticileri burada. Biz CHP'liler olarak 3 koldan, yani parti örgütümüzle, meclis grubumuzla, yerel yönetimlerle sizlerin emrindeyiz. Herhangi bir talep, ihtiyaç, istek olduğunda lütfen bizlere ulaşın. Türkiye biliyoruz zor günler yaşıyor. Ekonomik sorunlar çok yoğun. Pandeminin yarattığı ağır bir tahribat var. Ancak dayanışmayla, el birliğiyle, güç birliğiyle bu zorlukları aşacağız diyorum değerli dostlarım. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Ali Şeker aramızda. Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Sayın Belediye Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerek Metin Yarım Başkanıma, gerek dernek başkanlarıma, köy dernek başkanlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu birlikteliğin daha güçlü bir Gürlevik Dernekler Federasyonu yaratacağını biliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Yüksel Mansur Kılıç aramızda. Hoş geldiniz vekilim.
Öncelikle Gürlevik Dernekler Federasyonu'nun bu mütevazi merkezinin açılışına emek veren, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Gürlevik Dernekler Federasyonu'nun yönetimine bu örgütlemeyi yıllardır sabırla yaptığı için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum.
Ve tüm sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanlarının katılımlarıyla Gürlevik Dernekler Federasyonumuzun İstanbul Merkez Ofisi'nin açılışında bulunuyoruz. Hepinizin izniyle hayırlı uğurlu olsun. Kurdele kesimine geçebiliriz sayın vekillerim.
Gürlevik Dernekler Federasyonu İstanbul'da da bir merkez.
Tabii ki öncelikle Gürfet'e hayırlı olsun diyeceğiz ama tabii ki bir hakkı da teslim etmek lazım. O da Sayın Osman Sönmez ve Vizyon 58. Sivas nerede? Siz oradasınız. Onun için sizi böyle ayakta alkışlıyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. Gürfet hem Sivas'ın hem Hafik'in önemli değeri. Biz de Şişli'de olması hasebiyle her zaman birlikteyiz, beraber istişare ediyoruz. Birlikte Sivas'ımız için, Şişli'miz için neler yapıyoruz? Elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Onlar da bu yeni hizmet binalarında inşallah hem Sivas'a hem İstanbul'daki Şişli'deki Sivas'lara güzel hizmetler vereceklerine inanıyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Gürlevik Hafik'ten doğan bir federasyon ama çok güçlü ve tecrübeli doğdu. Dolayısıyla siyasi değil de STK'cılığı iyi bilen arkadaşlarımızdan bir araya gelen bir federasyon. Bu enerjisini konfederasyona da aktarıyor. Birlikte yol yürüyoruz. Kendilerine yakışır bir merkez açtılar. Tebrik ediyorum. Metin Bey'in nezdinde bütün arkadaşlarımıza gerçekten başarılar diyorum. Emek harcıyorlar.
Bütün Sivas'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bütün hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun. Burası Sivas'ın bir ocağı, bir evi, bir yurdudur. Bütün Sivaslı dostlarımızı, canlarımızı, hemşerilerimizi bu Gürlevik Federasyonu'nun merkezi olarak açmış olduğu yere gelip istedikleri şekilde oturabilir, dost sohbetleri kurabilir ve burada Sivas'ımızla ilgili dertleri, yapılacak işleri, güzel şeyleri burada konuşabiliriz, burada buluşabiliriz. Dolayısıyla Sivas'ımıza hayırlı olsun diliyorum.
Benim ismim Kamil Aykanat. Evet. Hafik'in Derneği'nin kurucularındanım. Ok Meydanı Cemevi'nin ve Hacı Bektaş Vakfı'nın genel merkezinde yıllarca yöneticilik yaptım. Derneğimizin şu andaki federasyonumuzun da açılmasından son derece memnuniyet duydum. Katıldık, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bundan sonra da desteğimiz olacak tabii ki.
Evet, bugün burada Sivas Gürlevik Federasyonu'nun açılışı ile buradayız. Sivas deyince havası soğuk, insanları sıcak. İstanbul'a aş ve iş için gelmişler bu insanlar buraya.
Bugün burada Konfederasyon Başkanımız, Federasyon Başkanlarımız, değerli arkadaşlarımız, Sivas hemşehrilerimiz bir aradayız. Sebebi de STK'ların amaçlarına uygun olarak hareket edebilmeleri için sahip olmaları gereken mekanların bugün örnek bir mekandayız. Bugün de Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu'nun mekanın açılışına katıldık. Metin Yarım Başkanımızın şahsında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Gibi güç olmak lazım. İşte o güçlerden Gücü simge eden bir derneğin açılışındayız. Federasyonun açılışındayız. Ben Metin Başkan nezdinde tüm yöneticileri kutluyorum, tebrik ediyorum. Önemli, Sivas'ımızın değerlerini bir değer daha katıldı. Ülkeye katkı anlamında, STK'ların katkısı anlamında bir değer katıldı diye düşünüyorum. Buralarda güzel kararların alınacağını, yalnızca Sivas'ı, Gürlevi'yi değil, Türkiye'yi de ilgilendiren kararların alınacağını ve onun altına imza atılacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Zara Dernekler Federasyonu adına katılım sağlıyorum. Metin Başkan evet güzel çalışmalar yapıyor, güzel başarılı işler yapıyor. Sivas'ta yapmış olduğu şube açılışı ve İstanbul'da merkez şube açılışında bulunuyoruz. Metin Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu kutluyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi Gürlevik Federasyonu'nun açılışındayız. Daha Sivaslıların önünde çok yol var. Gürlevik Federasyonu'nun bugün merkezinin Ok Meydanı'nda açılıyor olması nedeniyle de ayrıca mutluyum. Bir başka mutluluğum da burada hemen hemen bütün siyasi partilerin temsilcilerinin olması. Hepinize hoş geldin diyorum. Bütün Sivaslıları, bizi izleyen bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Merhabalar, ben Hayrettin Özbakır, İBB meclis üyesiyim, Sivaslıyım, Hafikliyim.
Maşallah.
Bura benim doğduğum, büyüdüğüm mahalle. Tabii bir 10-12 yıl buradan ayrı kaldım. Bahçeşehir tarafına taşındım. Mevcut olan federasyon üye köy derneklerinden Öğrencikliyim.
Ha, öğrenci.
Öğrencik'te dernek başkanlığı görevinde bulundum. Sivil toplum örgütleri demokrasinin vazgeçilmez akciğerleridir. Ben de Metin Yarım ve değerli yönetim kurulundaki arkadaşlara bu yaptıkları güzel faaliyetten ve etkinliklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Size de ayrıca Vizyon 58 olarak da çok çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, Berrin Sulari ben, halk müziği sanatçısıyım. Sivaslı değilim, Erzincanlıyım. Şaziye Yelgedik Dernek Başkanı sağ olsun gidelim deyince ben de çıktım geldim ama Sivaslıların bu birliğini çok seviyorum. Başarılar diliyorum hem dernek başkanına hem federasyon başkanına.
Evet, ben de Maltepe Belediye Başkan Yardımcısı, aynı zamanda meclis üyesi Yahyahan, Sivas Divrikliyim. Metin kardeşime ve yönetimine böyle güzel bir yer yaptıkları için de onları kutluyorum ve kendilerine başarılar diliyorum.
Vallahi hemşerilerin dayanışmasında eksik olmamaya çalışıyoruz. Hastalık, zaman bazı şeylere engel oluyor. Gönlümüz içinde işte bu da bana yakındı. Gözükeyim istedim. Katıldım. Federasyona da hayırlı olsun diyorum.
Dediğim gibi pandemiden dolayı artık görüşmeler de kısıtlandı. Bir araya da gelemiyoruz. Herhangi bir etkinlik de yapamıyoruz ama en azından böyle şeyler vesile oluyor. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Şimdi böyle bir yerin açılması güzel. İnşallah bize de kısmet olur.
Derneklerin bir arada olması çok harika bir duygu. Gürlev'in mesajı şu, gerçekten güzel bir yer açmışlar. Başarılar diyorum, hayırlı olsun diyorum.
Bu tür dernekleri amacına yönelik kullandığımız zaman gerçekten çok büyük faydası var. Doğduğumuz topraklardaki vatandaşlarımızın İstanbul'daki problemlerine çözüm üretecek. Onu hem Anadolu'yla bağını kurmak hem İstanbul'daki bağını kurmak, birbirleriyle dayanışmayı artırmak açısından son derece önemli görüyorum. Gürlevik Derneği'nin bu yeni yeri de buna hizmet edecek boyutta. Emeği geçen, başta genel başkan olmak üzere bütün dernek başkanlarına katkı sunan herkese ben de şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum öncelikle bize bu imkanı tanıdığınız için Sayın Osman Bey. Hafik Dernekler Federasyonu, Gürlevik Dernekler Federasyonu veyahut da Tozanlı Dernekler Federasyonu. Netice itibariyle bu STK'lar vatan ve memleketleri için ücretsiz çalışan kardeşlerimizden müteşekkil. Bugün de burada Gürlevik Dernekler Federasyonu daha önce biz birlikte idik. Aslında Sivas Dernekler Federasyonu Gürlevik değil de Hafik Dernekler Gürlevik Federasyonu olsa bence daha iyi olur diye düşünüyorum ama netice itibariyle biraz daha global düşündüğü için Metin kardeşimize tebrik ediyorum. Çünkü daha büyük düşünmek lazım. Bir dar alana sıkışmamak lazım. Gürlevik Dernekler Federasyonu yapmış olduğu bu hizmetten dolayı hem dernek federasyon başkanımıza hem de birlikte hareket ettiği dernek başkanlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Osman Bey size bu açılışa katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu hizmeti sunan başta Gürlevik Dernek Federasyonu Metin Başkanım ve köy derneklerini kutluyorum. Tamam, biz 3 tane federasyon olsak da ama biz Hafikliyiz, tekiz. 3 federasyonla beraber hareket ediyoruz. Yani bütün alanlarda, bütün şeylerde. Ayrıca özellikle şunu belirteyim burada. İstanbul'daki bu açılışta Metin Başkanı yönetim kurulu kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Metin Başkan'a ve yönetimine hayırlı olsun diyorum. Bugün Metin Başkan'ın burada yalnız bırakmayalım diye birlikte olduk. Çok da mutlu olduk, güzel oldu. Tabii bu STK'lar gönüllü esası bir hizmettir. Biz bu hizmetleri şu an bu bayrağı en iyi şekilde taşımaya çalışıyoruz. Hayırlı olsun diyorum arkadaşlara. Teşekkür ediyorum.
Bugün güzel bir gün, pazar. Sizleri görmek daha güzel. Metin Yarım'ın başarısını görmek daha güzel. Kendisini, hemşerilerini bir araya topladığı için federasyon olarak köy derneklerini, dernek başkanlarını, ülkemizin önünde gelen vekillerini, ilçe başkanlarını hepsini toplayarak güzel bir birliktelik sağlayıp bu güzel günde bu güzel oluşumu oluşturup hemşerilerine daha iyi hizmet edip onlara daha güzel bir çatı altına toplayıp yerlerinin belli olsun diye kurdukları ocaklarında mekanlara hayırlı olsun diyorum.
Karabalçık Köy Dernek Başkanı Güldalı Kaya. Bu Gürlevik Federasyonu'nda 23 tane köyümüz var. Dostluk beraberlik içerisinde kaynaştığımız.
Buradan Metin Başkanıma ve diğer başkanlarımıza çok çok teşekkürler ediyorum bu federasyonumuzu bir çatı altında topladıkları için. Güzel bir çalışma oldu. İnşallah birlik beraberlik içerisinde gençlerimizi aşılayacağımız iş imkanları olsun. Gençlerimize iş imkanları. Birlik beraberlik içerisinde hani den bahsediyoruz ya. Üretimde yapan biz kadınlarımız var. Onlara iletişim haline geçmelerini istiyorum ben.
Sevgi İlanlı, Evciköy Dernek Başkanıyım. 2009'dan beri yapıyorum. Burada Gürlevik Federasyonu'nun Merkez Şube açılışından dolayı bulunuyoruz. Federasyonumuza bundan sonraki çalışmalarında da başarılar dilerim.
Vallahi Sivaslar yine bugün burada büyük bir çıkarma yaptı. Hem dağlarının değerini hem Sivas'ın İstanbul'daki değerini ve pirlerin değerini verdikleri için bunları kutluyorum. Yerleri hayırlı olsun diliyorum.
Gürlevik Dernekler Federasyonu ile aynı yol, beraber bir yoldaşlığımız var. Sivas Konfederasyonu'nda birlikte aynı yönetimde bulunuyoruz. Bugün de Metin Başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarımızın bu güzel çalışmalarını destek için buradayız.
İnşallah. Öncelikle Gürfet'e hayırlı uğurlu olsun. Bir Sivaslı olarak burada bulunmaktan ben de memnunum. Buradan bütün hemşerilerime de sevgiler, saygılar sunuyorum. Gürfet'e tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, çok güzel bir tablo. Metin Yarım ve Gürlevik Dernekler Federasyonu gerçekten bu federasyonculuğu çok güzel yapıyor. Sivaslara öncü olmayı çok iyi beceriyorlar. Bundan dolayı Metin Yarım kardeşime ve yönetimine bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel bir günde, böyle bir güzel bir mekan açılışına katıldık. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Emeklerine sağlık diyorum. Ama Metin Başkan olsun, yönetim kurulu olsun, kurulduğundan beri içinde olduğum için gönül bağımız var. Resmi olmasak bile gönül bağımız hiç koparamaz, kimse koparamaz. Gürlevik Dernekler Federasyonumuzun veyahut da diğer federasyonlarımızın daha güzel işler yapıp birlik beraberliğimizi sağlamamız lazım. Sivasların basamak olmasından kurtulmamız lazım. Biz Sivaslar bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçebilecek kapasitede büyük çoğunluktayız. Ama maalesef sözde Sivaslıyız, öze gelince yokuz Osman abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Sana da ayrıyeten her zaman teşekkür ediyorum, yine de teşekkür ediyorum. Sen Sivaslı'nın örfünü, adetini ön plana çıkarıyorsun. Bizim sesimiz, kulağımız oluyorsun. Bizim duygu ve düşüncelerimizi ön plana çıkarıyorsun. Bundan dolayı sana çok teşekkür ediyorum.
Şimdi
Öncelikle bu dernek açılışına bizi davet ettiler. Teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen tüm hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Güzel bir dernek. Birlik ve beraberliğin olduğu her yerde bu derneklere ihtiyacımız var. Yani bir cenazemiz olsa, düğünümüz olsa, bir etkinliğimiz olsa en azından bir evimiz var diyoruz. Buralara geliyoruz. Buraları benimsememiz lazım.
Burada görüyorum 23 tane köy derneğimizin bir araya gelip oluşturduğu Gürlevik Federasyonu'nun yöremize böyle bir yer kazandırması gerçekten bizler için de önemli. İnsanların bir araya geleceği, dertleşeceği, sorunlarını konuşacağı böyle mekanlara gerçekten ihtiyaç var. Bu anlamda ben Metin Yarım Başkanıma, yönetim kuruluna, bütün köy dernek katkı sunan bütün köy derneği başkanlarına teşekkür ediyorum. Hepsinin emeğine sağlık diyorum. Biz de buraların kalkınması için elimizden gelen desteği, çabayı gösterdik. Bundan sonra da üzerimize düşen ne varsa yöremiz adına, dernekler adına biz de her zaman yanlarındayız, destekçisiyiz diyorum. İnşallah güzel, mutlu günlerde buraları kullanmak nasip olur hepimize. Teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum Osman Bey. Sağ olun.
Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu olarak saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu'nun merkez şube açılışını yaptık. Katılım gayet yoğundu. Sayın vekillerim katıldı, sayın belediye başkanlarım katıldı, sayın belediye başkan yardımcılarım katıldı, İl başkan yardımcımız katıldı, il ilçe başkan yardımcılarımız katıldı, cem evi başkanlarımız katıldı, konfederasyonlar ve federasyon bazında bütün başkanlarımız katıldı, vakıf başkanlarımız katıldı. Üyelerimiz ve köy dernek başkanlarımız bütün üyeleriyle birlikte katılım sağladı. Çok güzel bir katılım sağlandı. Sivas coğrafyasına ve Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu ailesine merkez yerimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum tekrarda. Burayı biz sürekli olarak açık tutacağız. Bütün Sivaslarımız gelip oturup çayını, kahvesini ve toplantılarını burada yapacaklar. Biliyorsunuz ki sivil toplum kuruluşları kendi kendine dönen ve maddi bir geliri olmayan bir kurumdur. Ama örgütlü bir toplum, birlik ve beraberlik adına, toplumun bir arada olması adına mücadele veren bir federasyonuz. Bizler her zaman Atatürk ilkelerine bağlı kalacağımızı ve insandan yana olacağımızı her platformda dile getiriyoruz. Bundan sonra da azmimize azim katıp, gücümüze güç katıp siyasi alanda, sivil toplum kuruluşları alanında, insandan yana olan her kurumda yanlarında olacağımızı burada ifade etmek istiyorum. Bugün buraya katılım sağlayan bütün üyelerimize, basınımıza ve bütün köy dernek başkanlarına, siyasi makam ve mevki sahibi bütün katılan insanların ayaklarına sağlık diyorum. Çiçekleriyle bizleri onurlandıran ve açılışımıza prestij katan bütün dostlarıma yine huzurlarınızda Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Birliğimizin, dirliğimizin daim olmasını diliyorum. İnan Güney başkanlarımızın da bundan sonra çoğalmasını diliyorum ki bizler de bir sivil toplum kuruluşu başkanları olarak rahat hareket etmemiz gerekiyor. Birliğimiz için, dirliğimiz için, Sivaslıların selameti için biz hepimiz bir olmalıyız, iri olmalıyız, diri olmalıyız, örgütlü bir toplum olmalıyız diyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet, bugün güzel bir ortamdayız, güzel bir açılıştayız. Bu güzelliği daha önce Sivas merkezde yaşadık. Yine federasyonumuzun başkanı Sayın Metin Yarım'la birlikte ve diğer köy dernekleriyle birlikte güç birliğiyle Sivas merkezi açtık. Aynı güç birliğiyle İstanbul merkez yerimizi açtık. Çok güzel bir görkemli açılış oldu. Gelen tüm arkadaşlara, dostlara ve köylülerimize çok teşekkür ediyorum ben. Sağ olun.
Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu olarak açılmış olduğu, yapmış olduğu bu çalışmada dolayı teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Metin Yarım Başkanımıza ve tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Bize bu mutluluğu yaşattıkları için.
Evet, başta emeği geçen bütün arkadaşlara hepsine teşekkür ediyoruz. Gürlevik Dernekler Federasyonu'na yeni yeriniz hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim. İyi günlerden herkes birlik ve beraberlik içerisinde hoş sohbetlerle yine buraya bekleriz. Teşekkür ederim.
Başkanımızın yanındayız. Yanında olduğumuzda herkesin bilmesini isteriz. Tabii ki bu yaptığı mücadelede biz de onun yanındayız. Elimizden ne gelse yapacağımıza burada bütün akrabalarımız yanında söz veriyorum ben de. Gücümüzün yettiği kadar yanındayız.
Gürlevik Dernekler Federasyonu olarak bu halka bu güzel günleri yaşattığı için Sayın Başkanımız Metin Yarım'a öncelikle teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Sivas Gürlevik Derneğimizin bütün hemşehrilerimize hayırlı olmasını dilerim. Burada emeği geçen bütün hemşehrilerimize ve başta Metin Yarım'a sonsuz teşekkürümüzü borç biliriz. Başarılarının devamını dileriz.
Başta Gürlevik Federasyon Dernekler Federasyonu Başkanı Metin Yarım olmak üzere tüm üyelere, herkese teşekkür ederim. Derneğimiz tüm üyelerimize hayırlı olsun. Başarıların devamını dilerim, saygılarımla.
Başkana teşekkürler ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sivas Gürlevik Derneği'ne teşekkür ediyorum. Metin abiye teşekkür ediyorum. Ben de Kurugöl Köyü'nden dernek üyesi olarak hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olun.
Böyle bir açılışa katıldığımız için çok memnunuz. Başkanımız Metin Yarım'a teşekkür ederiz. Zaten girdiği her işte başaracağınıza inanıyoruz. Daha nice nice başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, bugün burada bizim Demirci köylülerle olmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Bana destek sunan bütün köylülerimize ben de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bugün Sivas Gürlevik Dernekler Federasyonu Merkez Şube açılışını yaptık. Gerçekten gördüğünüz gibi katılım son derece nezih, güzel, coşkulu ve enerjikti. Birliğimizin, dirliğimizin daim olmasını diliyor. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Demirci Köyü hep birlikte güçlüdür ve her zaman da güçlü olmaya devam edecektir. Saygılar sunuyorum.
Sabah güneşi doğdu boyalı konaklara, sabah güneşi doğdu boyalı konaklara. Yar bizi davet etmiş elmalı yanaklara, yar bizi davet etmiş elmalı yanaklara. Ellere yar ellere, bülbül konar güllere. Ellere yar ellere, bülbül konar güllere. Ne çeki bu canımsa vermem seni ellere. Ne çeki bu canımsa vermem seni ellere. Teşekkür ederim.
Yolumuz dağınıktır, gülümüz nergis. Yolumuz dağınıktır, gülümüz nergis. Vatana sevdalı Sivaslıyız biz. Türküler söyleriz, halaylar çekeriz. Sevdik mi severiz kardeş, Sivaslıyız biz.